Evet, bir yaz kampının da sonuna geldik arkadaşlar. Çok güzeldi değil mi?
Keşke hiç bitmeseydi.
Yaşasın be yaşasın.
Evet, şimdi eve gitmeye hazırız. Hadi eve gidelim. Evet, sonunda.
Of, evde ne yapacağız ki ya?
Oyun oynarız Eymoş.
<laughs>
Aa, Betty gelmiş.
Betty, ne haber?
Çocuklar eve mi dağılıyorsunuz?
Evet eve dağılıyoruz. Ne olmuş? Eve dağılıyoruz he?
Eve gidiyoruz.
He?
Eve gidin de Blok T V'ye girin. Oradan sohbet ederiz. Sizle yaz kampı çok güzeldi.
Blok T V mi?
Blok T V mi?
Blok T V ne ya?
O ne ya?
Blok T V'de ne? Betty daha önce hiç duymamıştım.
Blok T V işte beraber video chatleştiğin, ne bileyim sohbet ettiğin bir platform.
Ha?
Oo.
Ben hiç duymamıştım.
Nasıl ya?
Siz hiç duydunuz mu Blok T V? Bende yok yani. Moni sen biliyor musun?
Hayır bilmiyorum. Blok T V ne ya? Nasıl bir şey ki?
Siz siteye girip kayıt oluyorsunuz ve orada insanlarla videolu chatleşiyorsunuz. İşte bu kadar. Beni orada bulursunuz. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Ha, nereye gidiyor ya?
Git gir bakayım Blok T V'ne.
Blok T V mi? Eymoş ben çok merak ettim Blok T V'yi.
Ben de çok merak ettim. Coş'a da eve gidip girelim bence, ne diyorsunuz?
Blok T V ne ki ya?
Ben de çok merak ettim.
Nasıl bir program ki?
Galiba Moni kayıt oluyoruz ve oradan insanlarla video kameramızla birlikte konuşuyoruz. Ben bunu anladım ama böyle bir sitenin varlığından hiç haberim yoktu. Gidip deneyelim.
E, indirelim o zaman, indirelim.
Ha, kameralı, kameralı sohbet.
Evet, kameralı kameralı. Ama babam izin verir mi?
Tabii oğlum.
Bilmiyorum. Yapacak bir şey yok.
Babama sormamıza ne gerek var? O da gelsin hatta.
Hadi gidelim o zaman. Ne duruyoruz? Koşun.
Dur lan, arkanda biri var, arkanda biri var.
Çocuklar nereye gidiyorsunuz?
Kamp bitti ya, gidiyoruz. Blok T V'ye gireceğiz.
Blok T V mi? Ben de onu kullanıyorum. Orada görüşürüz o zaman.
Ne? Sen niye kullanıyorsun ya? Bir tek biz mi kullanmıyormuşuz? Ben anlamadım ki. A
Bu kadar popüler miymiş amcalar arasında ya?
İyi tamam, biz de gidelim Blok T V'ye girelim. Ben çok merak ettim. Atla Moni.
Girelim artık.
Hadi Blok T V'ye girmeye.
Evet canım evim. Çok özlemişim be. Evime bak, mis gibi evim.
Açın, açın şu kapıyı. Babam yine burada televizyon izliyor.
Oo, hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Merhaba baba. Hoşça kal baba, ben gidiyorum.
Haydi bay.
Ya kampınız nasıl geçti? Niye söylemiyorsunuz?
Ee, kamp işte güzeldi baba. Kampta eğlendik, oyun oynadık, saklambaç oynadık, top oynadık ve bir sürü oyun oynadık. Oyun, oyun ve yine oyun.
Ee, başka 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 neler yaptınız?
Hiçbir şey yapmadık ya, sorgulama işte bizi. Gittik, gezdik, eğlendik. Şimdi bir şeyler yapacağız.
Ne yapacakmışsınız şimdi?
Evet, bir şeyler yapacağız. Ee,
Bir şeyler, bir şeyler.
Söyleyin bakayım.
yeni bir site bulduk baba, Blok T V diye.
Ne sitesi o?
Hmm, yok
Blok
Hayır.
öyle bir şey, yok öyle bir şey.
T V.
Blok T V'ye sakın girmiyorsunuz çocuklar.
Niye?
Niye dediniz ya?
Neden girmeyelim?
Niye söylediniz?
E ne var ki? Blok T V'de ne varmış ki? Neyi o? Neyi var baba Blok T V'nin?
Orada başka insanlar var çocuklar. Başka insanlarla konuşmayın tanımadığınız.
Neden konuşmayalım ki? Onlar da bizim gibi insan. Hem kamptaki öğretmen bile Blok T V kullanıyormuş. Bunda ne var?
Ya siz o öğretmeni bıraksanız da beni dinleyin çocuklar, girmeyeceksiniz, duydunuz mu?
Hayır.
Ben sana demedim mi? Bu babadır, her şeye izin vermez dedim ya.
Gireceğim. Gireceğim. Gireceğim.
Ya gelin PlayStation oynayalım, televizyon izleyelim, sinemaya gidelim.
Gireceğim. Ya baba sen git ya. Sen izlesene haberlerini. Biz de yukarıda oyun oynayalım işte. Ne var bunda?
Blok T V zamanı.
Bak gitar bile çalıyor adam Blok T V hakkında, hadi gelin.
Lia abla zaten benim eve gitmem lazımdı. Siz Blok T V'de takılın. Görüşürüz sonra.
Hayır, Blok T V'de falan takılmak yok. Bak internetin fişini çekerim, duydunuz
Baba,
Bir şey
mu?
baba lütfen.
söyleyeceğim sana, bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin Eymoş?
Karşı komşu bahçeye havuç ekmiş, yardımına ihtiyacı varmış.
Ha.
Hadi sen gitsene.
Evet evet sen git havuç topla.
Hadi havuç havuç.
Ya ulan Eymoş, ulan Eymoş.
Ekinlerine
Bak
Bak bak bıyıkların gibi
karga saldırmış.
görürsem sizi o Blok T V'de görürüm ama.
havuçlar varmış.
Koş koş, ekinlerine karga saldırıyor.
Hayır. Hadi yürü yürü.
Köstebek girmiş.
Of ya, niye izin vermedi ki? Nesi varmış bu Blok T V'nin?
Neyse yine de gireceğiz, onu yolladık kandırıp.
Bence var ya girmesek mi ya?
Niye öyle dedin ki? Moni oyun bozancılık yapıyorsun.
Niye?
Oyunların hepsini bozuyorsun ha? Niye öyle yapıyorsun?
Ne bileyim ya, sanki bir şey biliyormuş gibiydi baban. Belki de kötü şeyler vardır.
Hevesimizi kırıyor.
Girmeyelim bence, girmeyelim, girmeyelim.
Hayır gireceğim ya, gireceğim.
Ya hayır, gireceğiz işte.
Tamam ya, ben biraz oyun oynayacağım, tamam mı? Sadece oyun oynayacağım, hadi gidin.
Oyna oyna.
Of.
Hadi git ya. Aa, tamam. Nasıl giriliyor buraya? <laughs> Ne kadar komik şeyler var ya. <laughs>
Lia bak bir şeylere girdiğini görüyorum.
Niye giriyorum ya? Facebook'ta dolaşıyorum. Ne yapıyorum Moni?
Ha, iyi tamam tamam. O zaman sen dolaş, ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Ya Eymoş bence girmemiz lazım ya.
Gireceğiz zaten, gireceğiz. Açsana şu Blok T V'yi artık, hadi sene.
Ya ben açacağım, tamam mı? Moni gelsin, ona da sandalye koyalım. Üç, ikiniz de böyle sandalye koyayım, arkamda oturun. Olur mu? Bence olur.
Tamam tamam, ben mutfaktan şu sandalyeleri bir getireyim ya.
Hadi Moni, hadi gel artık.
Geldim geldim geldim.
Aha dur sandalyeleri koyayım, hop hop.
Eymoş hadi koy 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 koy. Oturun yanıma, yanıma oturun çabuk gelin.
İyi oturduk.
Oturdum, oldu mu?
Ben Blok T V'ye giriyorum Moni, haberin olsun.
Ya ben diyeceğimi dedim, gerisi sizde.
<laughs> Hemen ben giriyorum, yapacak bir şey yok. Çok merak ettim.
Gir gir.
Hazır mısınız?
Gir tıkla, hadi gir bakalım.
O çocuklar görüyor musunuz? Ekranda biz varız.
Ana harbiden.
Görüyorum görüyorum.
Nasıl bağlanacağız şimdi buna?
Bilmiyorum ki, size dedim işte, ben hiçbir şey bilmiyorum.
Ah. Dur dur bak şurada bir tane connect var, ona bas.
Tamam, basıyorum. Hey çocuklar görüyor musunuz? Bir McDonald's'a geldik. McDonald's çalışanı var burada.
Harbiden ya.
Hey McDonald'sçı kız, ne yapıyorsunuz burada? Merhaba efendim. Buradan siparişlerinizi alabilirim. Siparişiniz var mıydı acaba? O çocuklar duydunuz mu? Sipariş alıyormuş.
Aa, duydum duydum. Bir dakika bir dakika, bana bir tane hamburger yapsın, söylesene.
Hangi hamburgeri istiyorsun? Özellikle istediğiniz hamburger var mı? Moni senin hangi hamburger istiyorsunuz?
Bana bir tane Whopper yapsın. Whopper olur mu?
Hanımefendi bir tane Whopper istiyoruz. Moni sen bir şey istiyor musun?
Big King dedim ya.
Big King mi? Burası McDonald's Moni.
O zaman Big Mac olsun.
Big Mac, bir tane Whopper, bir tane de tavuk var. Hamburger tavuk olandan, tamam mı?
Maalesef efendim, Big Mac'ler sadece sabah yapılıyor. Ya Moni, Big Mac sadece sabah yapılıyormuş. Başka bir şey istesene.
Ya hayır ya hayır ya ben Big Mac istiyorum ya. Bana ne ya?
Hanımefendi biz Big Mac istiyoruz. Tamam, bize Big Mac verin. Bu kadar basit. Maalesef efendim, size üzülerek yardım edemeyeceğim. Çünkü Big Mac sadece kahvaltıda çıkıyor. Ya bak beni sinirlendirme ya. Git müdürünü çağır. Müdürün nerede? Müdürünü çağır çabuk.
Big Mac istiyorum.
Buyurun buyurun geldim. Benden bir şey mi istediniz?
Beyefendi biz Big Mac istiyoruz ama Big Mac satmıyorsunuz. Ne demek Big Mac satmamak?
Hanımefendi o kahvaltı ürünü şu an size veremem.
Ne demek veremem ya? Ben var ya sizi bu Blok T V'ye şikayet edeceğim, tamam mı? Sizi kapattıracağım burada.
Hanımefendi lütfen bizi şikayet etmeyin. Biz buradan yeni para kazanmaya başladık. Size Big Mac yapacağız.
İstemiyorum ben Big Mac falan. Kapatıyorum ve sizi geçiyorum, tamam mı?
Kapat kapat.
Big Mac kahvaltıda mı olur ya?
Geç onları.
Geç şunları ya.
Sizi report ediyorum, şikayet edeceğim. Hadi gidin.
Lütfen şikayet etmeyin hanımefendi lütfen.
Defolun gidin, tamam mı? Geçiyorum ben bunları. Oha, şuna bakın, kaslı bir civciv var karşımızda.
Lan bunun tipi nasıl bir şey böyle?
Ana şunun tipe bak, kaslı bir de.
Hey kaslı adam, merhaba, nasılsın?
Ne kadar güzel bir hanımefendisin böyle.
Moni ne diyor bu be?
Lan.
Lan, lan ne diyorsun sen? Düzgün konuşsana.
Bana bak, düzgün konuş tamam mı civciv kafa? Seni report ederim ha.
Mor saçlarınız çok güzel. Aşık oldum size. Benimle bir yemeğe çıkar mısınız?
Oha ne diyor lan bu civciv kafa?
Ne diyor lan sen, ne diyorsun lan?
Lan ne diyor lan? Gelirim şimdi oraya var ya, seni var ya nugget yaparım ha.
İnanmıyorum, şu adamın konuştuklarına bakın, utanmıyor ve bana sulanıyor Moni.
Dayağı yiyecekti o. Vallahi onu nugget yapacaktım. Gel lan buraya, gel lan buraya.
Babam haklıymış girmeyin derken.
Dur dur dur. Hayır ya, bu, bu garip biriydi. Herkes böyle değil ki yani. Bence iyi insanlar da vardır. Bence arkadaş bulabiliriz.
Çok sinirlendim. Çok çok.
Yani bilmiyorum, denesek mi ya?
Ben ona haddini bildireceğim, tamam mı? Bekleyin, gelin oturun şimdi, şöyle oturun.
İyi tamam tamam oturayım.
Hey güzellik, neredeydin bakayım sen?
Sen ne biçim konuşuyorsun lan cici kafa? Var ya bak, benim bu yanımdaki var ya, benim erkek arkadaşım seni paramparça yapmaya geliyor. Seni nugget yapacakmış.
Dur dur sana şöyle bir kaslarımı göstereyim de sen gör.
Ne yapıyor lan, kas göstermeye başladı. Ne yapıyor bu ya?
Lia ben bunu vallahi döverim ha.
Ana.
Ben bunu geçiyorum. Bana bak civciv kafa, haddini bil.
Geç şunu geç.
Lan ne yapıyor? Takla atıyor lan bu.
Hadi görüşürüz civciv kafa, git git buradan.
Beni geçme, geçme beni, geçme lütfen.
Hadi hadi geçiyorum geçiyorum. Uh be, ne kadar garip bir adamdı gerçekten ya.
Ya Lia ben senin bir daha buraya girmeni istemiyorum. Kesinlikle olmaz. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Moni beraber girdik.
Ne?
Tek başıma girmedim ki.
İstemiyorum, istemiyorum.
Ya Moni oyun bozanlık yapma. Bak altına yapıyorsun ha. Altına yaptın kıskançlıktan.
İstemiyorum, istemiyorum. Hadi gidelim, gelin şey
Of ben sanırım,
Ya Emoş.
yapalım, dondurma alalım.
ben sanırım şu hamburgerciden bir hamburger almaya gideceğim.
Ya ne yapıyorsunuz ya? İyi, ben tek başıma girerim o zaman. Giderseniz gidin, tamam mı? Ben gireceğim buraya.
Ne yapıyorsan yap, ne yapıyorsan yap.
Bana ne? Bana ne? Ben tek başıma da girerim. Tek başıma girerim, tamam mı?
Durun. Gir lan içeri, gir lan, gir lan.
Ne oldu ya?
Moni ikna ettim ha yolda. Al, al şurada istediğin hamburger Hadi bakayım hadi.
Hadi hadi oturun o zaman hadi.
Ama bir daha öyle birisi gelirse bu sefer harbiden kırarım monitörü.
Hayır kırma ya.
Ya gelmez.
Monitörün suçu ne ya? Ben giriyorum. Tamam, hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Açıyorum. Ana, babamın burada ne işi var be?
Çocuklar, ne işiniz var burada?
Lan.
Asıl senin burada ne işin var? Senin Blok T V'de ne işin var?
<laughs> Lan adam televizyondan Blok T V'ye girmiş.
Yani çocuklar, sabah siz söylediniz ya, bir aklım karışmadı değil.
Baba sen burada kimlerle konuşuyorsun ya?
Kızım az önce bir tane kızla eşleştim. En sevmediği renk turuncuymuş. Sonra da beni geçti.
Ne? Aa! <laughs> Bundan daha komik bir şey duymadım. Moni, duyuyor musun?
<laughs>
<laughs>
Ya çok iyiymiş bu.
Baba kız seni geçti mi?
Evet, herkes geçiyor. Hiç kimse durmuyor.
Baba sana bir şey söyleyeyim mi? Bak böyle konuştukça bıyıkların daha fazla uzamaya başladı. Şu an çok şeye benziyorsun.
Aa, geçmesene dalga bıyıklarımla.
Havuca benziyorsun baba. Bence yanına bir tane tavşan alırsan seni kimse geçmez. <laughs>
Kardeşim.
Bakın siz de dalga geçmeyin. Üst kata gelirim şimdi.
Bak bence dalga geçmeyi bırakalım, direkt babamı geçelim.
<laughs>
Baba biz seni geçiyoruz.
Hayır. Hayır. Hayır olmaz. Bak herkes geçiyor. Siz geçmeyin bari.
Hayır baba, seni geçiyoruz. Pop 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 seni geçiyoruz.
Siz bekleyin şimdi. Aşağı inin. Geliyorum o yukarı şimdi. Kapatacaksınız.
Aynen aynen.
Geçildi.
Seni geçiyoruz baba.
Çıkacaksınız.
Çıkmayacağız ve biz burada çok eğleniyoruz.
Çıkacaksınız.
Hayır, sen de git güzel insanlarla konuş. Böyle yamuk yumuk insanlarla konuşma ve bıyığına dikkat et.
Bekle şimdi geliyorum üst kata.
Ekrana değiyor baba.
Kapat. Kapat.
Hayır, seni
Geliyorum şimdi.
Hadi bye.
geçiyoruz. Seni geçiyoruz. Uh be, inanamıyorum. Babama bakın, bizden gizli gizli Blok T V'ye giriyor. Bir de bize girmeyin diyor. Bir de bir tane kadınla eşleşmiş. Şaka gibi.
Vallahi ya.
Kapıyı örteyim de gelemezsin.
Kapıyı kilitleyin. Evet, kapıyı dur kilitleyeyim de buraya gelmesin. Baba sakın buraya gelme. Seni görüyoruz ve duyuyoruz, tamam mı?
Açacaksınız o kapıyı. Duydunuz mu beni?
Hayır, açmayacağız. Ha ha ha.
O zaman internetin fişini çekeceğim.
<laughs>
Hiç de bir şey yapamazsın. Çekemezsin.
Çek çekerse çeksin, mobil veriyle bağlanırız.
He, çekersen çek, çekersen çek.
<laughs>
Biz Blok T V'de çok eğleniyoruz çocuklara. Siz de eğleniyor musunuz?
Evet çok eğleniyoruz.
Evet, çok eğlenceli.
Moni sen hani giymek istemiyordun ha? Hani istemiyordun?
Böyle komik olaylar oluyor. Kötü birisi gelirse geçeriz.
Nereye bakıyorsun Emoş?
Ya bir dakika, şu niye kırmızı yanıyor ya?
Ya öf, klima da bozulmuş, inanamıyorum. Neyse gelin biraz daha Blok T V, biraz daha, biraz daha.
Blok T V. Aa bir dakika, bu ne lan, burada bir tane amca var.
Hey amca, merhaba amca, ne yapıyorsun?
Ee, kedimle birlikte burada geziyorum.
Ne kedisi lan?
Ne?
Moni kedi diyor.
Kedi mi?
<laughs>
Amcacım o kedi değil, o bir domuz, görmüyor musun?
Evet.
Ya hayır evladım, baksana pembe bir kedim var.
Hayır, o domuz.
Aa.
Ya adamın evinde domuz var ya.
Amcacığım bana bak, ne o kedinler, domuzun neyse artık, onun adı ne?
Onun adı Mıncır.
Amcacım ne mıncırı? O olsa olsa domuşuk olur. O be domuz, domuz.
Ya benimle dalga geçmeyin çocuklar, duydunuz mu?
Domuz dolaba gidiyor Amca dolaba gidiyor.
<laughs>
Dur Mıncır, nereye gidiyorsun? Gel seni abi ablalara göstereyim.
Hayır, onu uzak tut bizden. Ekrana geldi.
Aa, yaklaşıyor ekrana.
Aa, masaya çıkıyor. Masaya çıkmaya çalışıyor.
Lan çok komik bir hayvan bu.
Bakın ne kadar tatlı ya.
<laughs>
Ben bunu çok seviyorum. Dünyanın en güzel kedisi.
Hiç de tatlı değil.
E, midem bulandı amca. Çek şunu. Moni ben bunu geçiyorum ya. Benim midemi bulandırdı ya.
Geç şunu geç geç. Delirmiş, kafayı yemiş.
Geç geç vallahi geç.
Amca sen kendine çok dikkat et, tamam mı? Mıncırı da bizim yerimize öp yanağından. <laughs>
<laughs>
Öpüyorum çocuklar. Siz de kendinize dikkat edin.
Ay, midem bulandı.
Hadi bye.
Hadi hadi geçiyoruz. Bye. Çocuklar e, görüyor musunuz benim gördüğümü sizde?
Ana o ne böyle?
Aa.
Bizi çekiyor lan. Biz kendimizle nasıl eşleştik böyle?
Lan ne?
Pencerede biri var, baksanıza.
Aa bu İfik. <laughs>
Lan Efik, senin burada ne işin var lan? Sen bizi mi çekiyordun burada?
Lan.
Evet sizi çekiyordum çünkü seninle eşleşmeyi bekliyordum.
Bana bak Efik, bu yaptığı çok...
Lan.
Lan sabahtan beri bizi mi bekliyordun Moni bu? Bizim, bizim... Sen sabahtan beri bizle eşleşmeyi mi bekliyordun gerçekten?
Evet sizi bekliyordum. Tam tamına dokuz saat kırk dört dakikadır sizi bekliyorum.
Ana.
Sen nereden biliyordun lan bizim Blok T V'ye gireceğimizi?
Betty söyledi bana bunu.
Moni, Betty'yi görüyor musun?
Aa, adama baksana.
Neler yapıyor? Çöp çatan mı bu Betty?
Allah delirtecekler beni. Vallahi delirtecekler beni. Ya sen niye gizli gizli iş yapıyorsun?
Kamera kurmuş.
Bir de kamera kurmuşsun.
Kamera kurmuş ya. Bana bak, bana bak Efik. Sen şimdi gideceksin. Bir daha da seninle eşleşmeyeceğiz, tamam mı?
Giderim ama bir şartla, benimle yemek yersen.
Hayır, hayır. Hadi git şuradan. Al şu kameranı da bak kırarım ha.
Demek öyle. Dikkat edin, Blok T V'de katiller var.
Ne katili ya? Ne katilinden bahsediyorsun? Ne?
Seri katil mi? Yürü git lan, kapat şu perdeyi.
Ne seri katil? Evet, kapatın. Perdeleri kapatın şöyle.
Yalancı bu çocuk ya.
Gelemesin ya.
Yalancı yalancı. Kapatın bütün perdeleri.
Vallahi ya.
Ne işi varmış Blok T V'de katilin? İşi olur mu ya?
Ay ay, internetten katil de bizi bulacaktı.
Bence de ya. Nereden bulacak ki bizi?
Ya katile denk gelirsek?
Moni, orada katile denk gelme olasılığımız yüzde sıfır virgül sıfır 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 nokta bir bence. Çünkü çok insan var.
Ama belli olmaz ki. Herkes bağlanabiliyor. Belki katil vardır ya doğru söylüyorsa.
Yok yok. Öyle bir şey olmaz.
Moni, a- Emoş sen bir koku alıyor musun?
Ne kokusu? Ne kokusu alıyorum?
Moni altına yapmış korkudan galiba. Bakayım şöyle.
Ya yürü git be ya.
Ne?
<laughs>
Yürüyün gidin ya.
<laughs> Hadi ya.
Hala dalga geçiyorsunuz ya.
Girin şu Blok T V'yi açıyorum. Hazır mısınız?
Aç bakayım, hazırız.
Aç.
Hadi açıyorum. Ana Betty. Merhaba Betty, nasılsın?
Çocuklar inanamıyorum, sonunda geldiniz. Sabahtan beri sizle eşleşmeyi bekliyorum.
Sabahtan beri bizi mi bekliyordun?
Vallahi ya.
Sizi bekliyordum tabii ki. Ne yapıyorsunuz sen? Blok T V'de hiç arkadaş edindiniz mi?
Ya hayır ya, hiç edinemedik.
Edinmedik.
Yani birkaç tane garip arkadaşımız olabilir.
Ya o zaman bence aramaya devam edin. Ama bir dakika, size bir şey göstereceğim. Yeni bir uzaylı kaskı aldım. Bekleyin getiriyorum. Bir gideyim, şuradaydı galiba.
Ya hayır ya, biz ondan göstermesini istememiştik ki Moni.
Uzaylı kaskı ne ya?
Ne bileyim, anlamadım. Gitti de ya. Ana, ekrana
Lan bir dakika.
Ana,
bakın.
O ne lan?
lan bu ne? Elinde bıçak var.
Oğlum bu, bu ne? Kapkara bir adam lan bu.
Kask, kask değil ki lan bu.
Hey Betty.
Lan bu ne? Elinde bıçak tutuyor.
Sen misin? Lan bizi görüyor mu şu an he? Bizi görüyor mu?
Sanırım bizi görüyor.
Çık lan Betty'nin evinden pislik. Betty gelme sakın.
Lan saklandı arkaya, görüyor musunuz?
Çocuklar merhaba. Bakın kaskıma nasıl?
Betty dinle bizi. Arkanda birisi var.
Betty kaskı bırak.
Arkanda, arkanda.
Arkanda, arkanda geliyor. Betty arkanda. Hayır.
Hayır.
Aa, bu da ne be?
Hayır.
Ne oluyor?
Oh Betty, Betty iyi misin? Lan pis adam. Sen var ya.
<laughs>
<laughs> Çocuklar polisi arayacağım. Görürsün, polisi arayacağız.
Ara ara polisi ara çabuk.
Polisi arayın. Aa, ne oldu acaba? Az önce ne oldu? Az önce ne oldu?
Çok korktum, çok korktum.
Çok kötü.
O neydi?
Katil gerçekmiş. Efik doğru söyledi.
Ya nasıl olabilir böyle bir şey ya? Ne yapacağız şimdi? Babama haber verelim.
<laughs>
Allah.
Babama, babama.
Evet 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 çabuk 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 çabuk.
Söyleyelim, söyleyelim, çok iyi olur.
Moni kır şurayı
Açın
Açın şu
Moni.
ortayı.
barikatı.
Çabuk Moni kır şurayı kır.
Barikatı kaldırıyorum. Ah, çabuk.
Baba neredesin baba?
Buradayım, ne oldu çocuklar?
<laughs>
Baba ne oldu biliyor musun? Blok T V'deydik, sonra bir anda Betty ile konuşuyorduk. Sonra bir anda arkadan e, katil adam geldi, Betty'yi öldürdü.
Evet,
Evet.
E ben size girmeyin demedim mi o siteye ya?
evet, takviye.
Baba ama yani normal insanlar da vardı. Biz nereden bilelim bir tane katil olacağını? Baba biz bilemedik
Ne
<laughs>
ki.
yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Polise söylesek de bulamaz ki.
Evet evet, polise söylememiz lazım bence de. Aa, ha?
Evet, telefon.
Ne? Işıklar gitti. Işıklar gitti.
Lan, lan, lan,
Allah.
Elektrikler kesildi.
lan.
Elektrikler kesildi, elektrikler kesildi. Baba ne yapacağız?
Katil gelmiş olabilir mi?
<laughs>
Katil gelmiş olabilir mi? Ne yapacağız?
Yok daha neler Moni.
Deme öyle, deme.
Ya ne katil ya, bunu bizi nereden bulsun ki? Biz sadece internette konuştuk. Benim evimin nerede olduğunu bilmiyordur bence.
Ya.
Ya biliyorsa, ya internet katiliyse.
Evet ya biliyorsa?
Hayır ya hayır. Ne yapacağız şimdi, ne yapacağız? Aa, kapı çalıyor. Kapıda biri var. Kapıda biri var.
Lan.
Durun çocuklar, ben bakıyorum.
<laughs>
Ah, ah, kim be? Sen kimsin?
Merhabalar, ben pizzacı.
Pizzacı mı? Kim pizza siparişi verdi?
Pizza söylemedik ki biz.
Hı, ama sipariş sipariş burayı gösterdi.
Biz biz ses vermedik sipariş.
Buraya geldim işte.
Hayır.
Biz vermedik, vermedik biz.
Moni sen mi verdin?
Hayır, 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 hayır.
Yok beyefendi, biz sipariş falan gelmedik. Gidin götürün onu geri.
Götürün geri. Evet biz öyle istemiyoruz pizza falan.
Ama ama bunların parası ödenmişti.
Ne? Ödendi mi?
O zaman alırım.
Hayır bir dakika Moni, alma.
Sana ne?
Ver, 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 bana da ver.
Bedava, bedava, bedava.
Kim ödedi ya bunun parasını? Kim ödedi?
Kim göndermiş bunu?
Hmm, e, fatura gelmemiş elime, bakamayacağım, kusura bakmayın.
İyi tamam o zaman. Hadi bas git. Bas git lan buradan.
Dur dur unutmadan söyleyeyim, bir tane de not bırakmışlar.
Ne yazıyordu notta?
Em, sizin için geliyorum diyordu. Kim geliyor anlamadım.
Ne?
Allah!
Ne?
Yoksa o adam mı?
Ne?
Al lan
Nasıl?
Çocuklar
bu pizzayı. Al pizzayı.
Alın yürü git lan buradan.
başımızı belaya
Yürü
Git şuradan
soktunuz.
git.
git.
Git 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 git.
Tamam, ne yapacağız baba? Ne yapacağız şimdi?
<laughs>
Çocuklar siz evde mum arayın, biz de Moni ile garaja gidiyoruz.
Tamam.
Ne mumu ya?
Tamam tamam gidin gidin.
Bekleyin getiriyorum hemen.
Eymoş, ben burada bir tane mum buldum.
Ben de buldum bu mumları, ne yapacağız?
Tamam, gidip bence Moni ile babama bakalım. Baba, Moni, neredesiniz?
Bakalım. Babuş Moniş.
Moni, buranın kapısı neden açık?
Harbi garajın kapısı açık.
Ne oluyor?
Ne oldu lan?
Garajın kapısı mı açık? Ne oluyor ya burada, ne oluyor?
Nasıl yani? Nasıl bir açıklık?
Anlamadım ki.
Moni nereye gidiyorsun?
Aa! Aa!
Moni!
Ha, ha,
Aa, katil geldi!
Moni!
Kapıyı
katil!
Ha,
kapatın!
Ha, kapat
kaçın!
Ah, baba,
şunu.
Kaçın çocuklar çabuk.
baba, çabuk, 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 çabuk saklanmamız lazım. Yukarı gelin, yukarı gelin.
Koş kızım, gel gel buraya girelim. Çabuk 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 çabuk
Ha, geliyorum.
Tamam, girelim, girelim, girelim.
çabuk.
Aa,
Kapattım.
Ha, lan, lan kapı kapandı.
aa, Eymoş!
Eymoş, kapı kilitlendi, açılmıyor.
Eymoş! Eymoş, kapı açılmıyor.
Açın şunu açın. Ben burada anahtarı bırakıp yardım aramaya iniyorum. Aa, aa, katil burada.
Hayır! Baba ne oluyor? Eymoş'un sesi kesildi.
Aa, galiba katil onu da aldı.
Ya baba, bir tane Blok T V'ye girdim diye hem Moni'yi hem Eymoş'u kaybettik. Sıra bize geliyor. Katil bize de gelecek. Ne yapacağız?
Ben sana demedim mi? Sabah demedim mi ben sana girme diye?
Ya ben ne yapayım ya? Ben böyle olacağını nereden bileyim baba?
Her şey senin yüzünden oldu. Ben sana sabah girme demedim mi? Girme demedim mi?
Ya baba ben bilerek mi yaptım Allah aşkına ya? Baba!
Hayır! Katil burada. Hayır!
Baba!
Hayır! Hayır!
Baba! İyi misin baba?
Aa!
Babam da gitti. Bu bir şaka olmalı. Tek başıma kaldım burada. Pis katil, uzak dur lan benden.
<laughs>
Sen kimsin lan? Niye gülüyorsun lan pislik surat?
Tada!
Ana Efik. Lan sen miydin ha? Lan Efik ne yaptın? Niye herkesi öldürdün?
Seninle baş başa kalmamın tek yolu buydu.
Ne demek buydu lan? Herkesi öldürdün. Moni öldürdün. Babamı öldürdün. Sen ne? Bir şey yapacağımı mı düşünüyorsun lan? Pislik surat ha? Pislik sümüklü surat seni.
Benimle düzgün konuş.
Sen var ya sen alacağın olsun. Seninle hiçbir şey yapmayacağım. Ben buradan gidiyorum. Tek başıma da olsa buradan gideceğim.
Buraya gel, hiçbir yere kaçamazsın, seni mahvedeceğim.
Yürü git lan buradan. Yürü git. Kovalama beni. İmdat. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese bedava elmas.
Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.